Diplomatik uyarılar, karşılıklı gözaltılar, kültürel yasaklar ve çok daha fazlası. Son günlerde Azerbaycan'la Rusya arasında tansiyon yükseliyor. Peki bu iki ülkeyi karşı karşıya getiren olay ne? Geçtiğimiz hafta Yekaterinburg'da düzenlenen polis baskınlarında çok sayıda Azerbaycan vatandaşı gözaltına alındı. Bu kişilere işkence uygulandı ve iki kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Bakü yönetimi bu gelişme üzerine karşı hamle yaptı. Rusya'nın Sputnik haber ajansının Azerbaycan ofisine baskın düzenleyip 3 Rus gazeteciyi gözaltına aldı. Ülkedeki tüm Rus kültürel etkinlikler de iptal edildi. Ancak saatler içinde Azerbaycan'dan yeni bir hamle geldi. Bakü'deki iki Rus organize suç çetesi çökertildi. Azerbaycan bu grupların İran'dan uyuşturucu taşıdığı ve siber dolandırıcılık yaptığı bilgisini paylaştı. Bu kez karşılık verme sırası Moskova'daydı. Azerbaycan diasporasının önde gelen isimlerinden Şahin Şıhlıski sokakta sert müdahaleyle gözaltına alındı. Ertesi gün Bakü yönetimi ülkedeki tüm Rusça okulları kapatıp Rusya'yı ulusal müfredattan çıkardı. Gerilimin temelinde ise 25 Aralık 2024'te yaşanan olay var. Azerbaycan'a ait yolcu uçağı Rus hava sahasında yerden açılan ateş sonucu Kazakistan'da düştü. Bakü sorumluların cezalandırılmasını istese de Moskova'dan cevap alamadı. Geçtiğimiz günlerde Azerbaycan basını bu olaya dair çarpıcı belgeler yayımladı. Rus ordusunun uçağa füze saldırısı talimatı verdiğini gösteren bir mektup ve ses kaydı.
Азимут 338, дальность 7000, высота.
Tüm bu gerilimin ortasında dikkat çekici bir iddia ortaya atıldı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Türkiye ziyareti sırasında Zengezur Koridoru için Ermenistan, Türkiye ve Azerbaycan'ın anlaştığı öne sürüldü. Bu iddia henüz doğrulanmasa da anlaşmaya göre Rusya'nın koridorda hiçbir kontrol hakkı olmayacak.